Efendim bu siyasi anlamda söylenen bir sandıkta hesap vermek vurgusu. Aynı zamanda da çünkü biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hem belediye başkanı hem bir başkan hem de Cumhuriyet Halk Partisi benim bütün o diploma vesaire hepsine rağmen 15,5 milyon insanın da vermiş olduğu evet onayıyla birlikte benim Cumhurbaşkanı adayımdır diyorlar. Onlar bu şekilde bir siyasi anlamda bir sandıkta hesap vermekten bahsediyorlar. Ama bir yandan da şimdi özellikle asgari ücretli, emekli onların durumuna baktığınızda onların da dillerinden benzeri bir cümle dökülüyor sevgili izleyiciler. Onlar da diyorlar. Onlar da diyorlar ya sandıkta hesap vereceksiniz. Çünkü bakın öyle garip bir şey ki bakın bu vatandaşlık maaşı meselesi konuşuldu ya birkaç gündür, birkaç haftadır diyelim. Hatta bundan da aslında yine 9. olağan kongreye bir gönderme yapalım BTP'nin. Orada Hüseyin Baş da işaret etti. Ya bunu daha önce benim babam söyledi. Haydar Baş ifade etmişti bunu. Ona inanmadınız bari şimdi bu garibana inanın diyor. O evet böyle bir şey vardı. O milli ekonomi modelinde buna ilişkin bir durum var. İnsanların tüketmesi ve tüketimin üretime dönüşebilmesi için burası kıymetli elbette. Ama buradaki vatandaşlık maaşının motivasyonu biraz farklı gibi. Mesela pilot uygulama olacağı ifade ediliyor. Yıl ne zaman? 2026. 2026'da pilot uygulama olacak. Sonra bir bakıyorsunuz hepimiz pilot olmuş uçuyoruz. 2027'de şey olacak. Bütün memlekete yayılacakmış bu durum. Yani 2027. Bir şey anımsatıyor mu size? Normal şartlarda seçim ne zaman? 2028. 2027. 2027'de bu uygulama olacaksa bu bize bir şey anlatıyor. Erken seçim değil mi? Belki de öyle bir şeydir, bilmiyoruz. Neyse durum bu yani. Seçimden seçime hatırlanıyor ya insanlar. Mevzumuz bu aslına bakarsak. Ana fikrimiz bu. Şimdi CHP'nin Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, bugün onun da bir hesaplaması vardı, bir açıklaması vardı. Bence çok kıymetli, bir bakalım. Aslında bizim alışveriş sepetimizin bir sene içerisinde nereden nereye geldiğini anlatıyor. Asgari ücretlinin daha doğrusu. Ona bir bakalım. 22.104 lira. Sene başı geldik, Aralık ayındayız. Ocak'taki alım gücüyle Aralık'taki alım gücü arasında çok fark var. İletelim mi sevgili izleyiciler? Mesela Ömer Fethi Gürer anlatmış bize, tek tek ifade etmiş. Bakın. Ocak'tan Aralık ayına kadar bazı kalemlerdeki artış ki bu kalemler de en temel ihtiyaç, yani gıda ihtiyacından bahsediyoruz. Bakın ekmek yılbaşından bu yana %20 oranında artmış. Salça %80 oranında artış var. Bir senede %80. Temmuz ayında asgari ücretimiz değişti mi? Ama bakın fiyatlar ne hale gelmiş. Devam. Kahve %129 oranında bir artış. Süt %86 artmış Ocak'tan bu yana. Dana kuşbaşı %102 oranında artış var fiyatında. Dana kıyma %87, tereyağı %98, beyaz peynir %58 oranında artmış. Pirince bakıyorsunuz %74'ü bulmuş artış ve çay %49 oranında bir artış kaydedilmiş.
Ocak'tan Aralık'a kadar aynı sene içerisinde asgari ücret değişmedi, fiyatlar arttı. Asgari ücretin alım gücü daha da erimiş durumda. Peki şu haliyle tamam arttı ya. Dolayısıyla bir asgari ücretli Ocak ayında alabildiklerini Aralık ayında alabilmek için ek çalışması gerekiyor o zaman. Peki ne kadar çalışması gerekiyormuş? Bakalım. Bakın Ocak'ta alınan ürünü Aralık'ta da almak için fazladan ne kadar çalışmalı? Ekmek alabilmek için fazladan 45 saat çalışması gerekiyormuş asgari ücretlinin. Yeşil zeytin alabilmek için 43 saat ek çalışması gerekiyor. Çay için 111 saat, %49 çünkü zam gelmiş sene başından bu yana. Pirinç için 166 saat çalışmak gerekiyor. Yani Ocak ayındaki alım gücünüze erişmek için daha çok çalışmak lazım. Yoğurt 143 saat daha fazla ek çalışma gerekiyor. Beyaz peynir alabilmek için ki o beyaz peynir de bakın %58 sene başından bu yana artmış. Asgari ücretlinin 130 saat çalışması gerekiyor ki alabilsin. Tereyağı 225 saat çalışmak gerekiyor ek olarak ki alabilirsiniz. Dana kıyma için 197 saat çalışmaya ihtiyaç var. Dana kuşbaşı için 230 saat ek çalışmaya ihtiyaç var. Kahve için de 291 saat daha ek çalışmanız gerekiyor ki Ocak ayında alabildiğiniz miktarı Aralık'ta da alabilin diye. Durum ortada. Asgari ücretlinin neyin sınavını verdiğini anlıyor musunuz şimdi yani? Ocak ayındaki alım gücü ne, Aralık'taki durum ne? Para değişmemiş. 22.104 lira ama paranın değeri inmiş, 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 alım gücü yok olmuş gitmiş. Bir şeyi almak istiyorsanız yani artı eksi değil, daha fazla değil, Ocak ayındaki gibi alabilmeniz için daha fazla çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Peki bu reva mı? İşte buna hayret ediyorum.